Yepyeni bir FC 25 videosundan herkese selamlar. FC 25'teyiz ve emperyalizmlere kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz dostlar. Bugün emperyalizmde sadece 16 takım var. Bu 16 takımın hepsi bu sezon liglerinde şampiyon olan takımlar ve şimdi de şampiyon olan takımlar birbiriyle kapışacaklar dostlar. Bakalım bu emperyalizmin kazananı kim olacak ve bu sefer maçları simüle etmeyeceğim. Santra modunda birbirleriyle karşılıklı olarak oynayacak bu takımlar. Ve bakalım maçlar nasıl geçecek, ben de spikerlik yapmaya çalışacağım, bir yandan sizlere aktarmaya çalışacağım pozisyonları. Hadi o zaman vakit kaybetmeden emperyalizme başlayalım. Bu videoda sponsorumuz GameFix. GameFix offline oyunları paylaşımlı bir şekilde oynamanızı sağlayan bir oyun platformu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu anda oyun fiyatları çok yüksek ve oyunları almak çok zor ama korsan oyunla uğraşmak istemiyor veya bilgisayarınızı virüslerden korumak istiyorsanız GameFix'te offline paylaşımlı oyunları kiralayabilirsiniz. Şöyle ana sayfada gezdiğimiz zaman Cyberpunk sadece 29 lira, FC 25 özel indirimleriyle Ultimate Edition hali 180 lira. Bunun dışında şu anda GameFix'te PlayStation oyunları da satılık aynı şekilde. Ekstra olarak GameFix'te yayıncılara ait çok güzel paketler de bulunuyor. Mesela bu bana ait bir paket. FC 25, FM24, FM23 sadece 99 TL ve şu ana kadar 380 tane satış gerçekleşmiş. İstediğiniz oyunları buradan seçip sepete ekleyebilirsiniz. Alışverişte tamamla butonuna tıkladıktan sonra adres ve iletişim bilgilerini girip banka havale yöntemi veya kredi kartıyla ödemeyi seçebilirsiniz. Ödemeyi tamamladıktan sonra WhatsApp iletişim adresinden bilgilerinizi paylaşarak çok hızlı bir şekilde oyunların key kodlarına veya hesapların kullanıcı adı şifrelerine ulaşabilirsiniz. Bu videoda bize sponsor olduğu için GameFix'e teşekkür ederim. Çarkımız hazır ve şu anda dönmeye başladı dostlar. Olympiakos ilk takım. Bakalım yönü neresi olacak Olympiakos'un? Sol aşağı iniyor ve Celtic'le eşleşiyor Olympiakos. İlk maç Olympiakos Celtic maçı. Bu arada ilk maça başlamadan da video like atıp kanala abone olup yorum yapıp hype desteğinde bulunursanız çok sevinirim. Videonun 200 like hedefi var ve desteklerinizi bekliyorum dostlar. İlk 11'ler bu şekilde ve zorlu maç emperyalizminde ilk maçı başlıyor arkadaşlar. Uzaklardan bir şut Schmeichel çıkarttı. Oy, çok güzel bir voley Chiquinho'dan. Az farklı dışarıda. Chiquinho bıraktı topu Rodney. Ortada boşluk var. Attı topu. El Kaabi'den önce savunma. Olympiakos şu ana kadar Celtic'ten çok çok daha baskılı bir oyun sergiliyor. Celtic'in atakları çok cılız kalıyor. Chiquinho, Rodney, El Kaabi, Konsulas, Gelson Martins çok cılız bir şut ve ilk yarı 0-0 bitti. Eğer ki maçlar beraberlikle sonlanırsa Şampiyonlar Ligi finali formatına devam ediyoruz. Uzatmalara gidecek, ardından da penaltılara gidecek ve bir kazanan çıkacak maçın sonunda. Ryzen. Uf, sert bir şut Tzolakis. Ozakidis. El Kaabi vurdu Schmeichel. El Kaabi uzaklardan vurdu Schmeichel. Schmeichel kaleyi kapatıyor. Daha Engels vurdu Tzolakis. Ve 90 dakika 0-0 beraberlikle bitiyor dostlar.
McGregor yerde, sert müdahale. Ve kırmızı kart Dani Garcia'ya, 10 kişi Olympiakos. Layzan uzaklardan vurdu Zolakis. Ve 120 dakika golsüz beraberlikle tamamlanıyor. Olympiakos 10 kişi oldu. Maçta penaltılara götürebildi. Bakalım penaltılarda neler olacak. Rodri'nin ilk penaltı atıyor. Olympiakos 1-0 önde. İkinci penaltıda McCowan topun başında. Güzel bir vuruş yapıyor da. Palma şimdi topun başında. Palma da atıyor. Süşçesi bayağı uzaklara gidiyor. Bernardo gerildi ve kaçırıyor. Bakalım şimdi işler sıkıntı. Costinha attı. 3-1 önde Olympiakos. McGregor topun başında. Zolakis hazır. McGregor atıyor 3-2. Yaremchuk topun başında. Yaremchuk Panenka fail oluyor. Schmeichel çıkartıyor. Maeda vurdu, onu da Zolakis kurtardı. Tekrardan Schmeichel'ın eline bakıyor şimdi Celtic. Andre Horta topun başında. Andre Horta yumuşak bir vuruş dibe ve Olympiakos ilk tur atlayan takım oluyor. Olympiakos penaltılarla Celtic'i elemeyi başardı. Schmeichel, McGregor ve Maeda da Olympiakos'a transfer oluyor. Güncel 11'de bu şekilde Olympiakos'un. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Bayern Münih. Bakalım yönü neresi olacak Bayern Münih'in. Yukarı çıktı ve Sturm Graz'la eşleşti Bayern Münih. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde, Bayern Münih net üstün. Tehlikeli noktadan bir frikik kazandı Bayern Münih, topun başında Kimmich var. Roska atladı. Kimmich vurdu. Direkte patladı. Bayern Münih ilk pozisyonda tehlikeli geldi Sturm Graz kalesine. Yalkın çok güzel geldi. Kamara vurdu Neuer. Polis vurdu Şerkan. Sané. Harry Kane. Polis bıraktı. Harry Kane Şerpen. Harry Kane üstüne vurmasa belki de atacaktı golü. Sané direkt. İnanılmaz. Şerpen çıkartıyor Sturm Graz kalesini. Direkler koruyor. Kaleci Şerpen'le beraber. Ve ilk yarı bitti. Oyun Kamara, Neuer. Sturm Graz nadiren geliyor ama tehlikeli geliyor dostlar. Leroy Sané içeri girdi, bıraktı. Musiala vuramadı. Harry Kane. Harry Kane saçma sapan bir pas. Ve bu maçta uzatmaya gidiyor dostlar. Bu videonun süresi herhalde 1 saat falan olur. Sané atıyor. Leroy Sané. Bayern Münih 1-0 önde. Müller, Kane savunma. Etten duvar ördü Sturm Graz savunması. Direkler de yardım etti. Kaleci Şerpen bence çok iyiydi ama 120. dakikanın sonunda Bayern Münih 1-0 kaybederek onlar da eleniyorlar. Ve bakalım şimdi sırada hangi takım gelecek? Önce Bayern Münih'in Sturm Graz transferlerini de yapalım. Bu oyuncular yetenek seviyeleri çok düşük olduğu için maalesef ilk 11'de forma şansı bulacaklarını sanmıyorum. Ama yine de bu transferleri biz gerçekleştirmiş olalım dostlar. Kietvi Şili, Stankovic ve Horvat da Bayern Münih'e transfer oldu. Daha önce de söylediğim gibi bu oyuncular maalesef yeterli seviyede olmadıkları için Bayern Münih'te ilk 11'de forma giyemeyecekler. Bayern Münih de almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha geliştiriyor. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Al Ittihad. Eğer sola giderse Galatasaray'la eşleşir. Sağ tarafa doğru gitti ve eşleştiği takım Olympiakos. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde.
Ve El İhtidat Olympiakos maçı Benzema'nın santrasıyla başladı. El Kaabi Drake. Tehlikeli geldi Olympiakos. Ağır vurdu, Schmeichel çıkardı. İlk yarı golsüz ve pozisyonsuz bir şekilde neredeyse bitiyor. Benzema vurdu, Schmeichel. Ve bu maçta 0-0 uzatmaya gidiyor. 0-0 bug'ına mı tutulduk anlamadım. Artık 0-0 uzatmaya giden maçları direkt penaltılara götüreceğim. Fabinho vuruyor ve ilk penaltı gol oluyor arkadaşlar. El Kaabi topun başında. O gönderiyor, Rajkovic çıkardı. Houssem Aouar vuruyor. 2-0 önde El İhtidat. Rodney topun başında. Rodney kolay bir gol atıyor. Rajkovic geç kaldı. Benzema 3. penaltı vuruşunu sağ köşeyi çok sert bir şekilde atıyor, değerlendiriyor. Chiquinho. Bakalım o nasıl vuracak. Sert bir vuruş. Rajkovic dokunmadı nedense. Garip bir pozisyondu. Pereira geldi. Sağa gönderdi. Schmeichel çıkardı. Costinha. Costinha çok yumuşak bir vuruş. Ama beraberlik geldi. Bakalım Kante önemli bir vuruş yapacak. Kante ortaya vurdu. Schmeichel çıkardı. Ve şimdi top Rajkovic'le beraber McGregor'ın ayağında. McGregor Celtic'in oyuncusuydu. Yeni transfer oldu. McGregor atıyor ve El İhtidat eleniyor. Olympiakos bir tur daha atlamayı başarıyor. Benzema, Kante ve Diaby de Olympiakos'a transfer oldu. Yanında da güncel kadrosu bu şekilde Olympiakos'un. Haritanın da güncel hali bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Napoli. Sağında Paris, altında Liverpool var. Sağ tarafa gitti, Paris'le eşleşti Napoli. Güncel 11'ler bu şekilde, iki takım da güçlü, gol atmaya yatkın isimler var. Dediğim gibi maç 90 dakika berabere biterse direkt penaltılara geçeceğiz. McTominay vurdu, Donnarumma çıkartıyor. İlk yarı golsüz beraberlikle geçiyor. Dembele müthiş bir çalım. Kvaratskhelia. Neves. Vitinha. Çok kötü pas. Kvaratskhelia. Dembele. Vurdurmadı savunma. Spinazzola. Meret çıkardı topu. Dembele. Fabian. Joao Neves. Neves uzaklardan vurdu, olmadı. Barcola. Hakimi. Hakimi. Vuracak açı bulamadı. Barcola. Meret içeri alıyor. Dakikalar 87 gol. PSG ihtiyacı olan golü 87. dakikada buluyor. Lukaku, McTominay. Neres. Spinazzola. Lobotka. McTominay vurdu. Donnarumma çıkarttı. 95. dakika. Bir dakika uzatma verdi hakem. 6 dakika uzadı maç. Orta McTominay vurdu. Donnarumma, 97 oldu artık. Ve maç bitiyor. PSG 1 Napoli 0. PSG Napoli'ye en iyi 3 oyuncusunu da transfer edecek şimdi Napoli'nin. Lukaku, Lobotka, Di Lorenzo PSG'ye transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde PSG'nin. PSG de almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Karabağ. Karabağ yukarı gitti, Kopenhag'la eşleşti. İki takımın 11'i de bu şekilde. Biz Karabağ'a başarılar diliyoruz. İnhan'ın pasıyla da maç başladı. Benziye vurdu. Zubir vurdu, Delaney. Kaleciyi de açtı, çizgiden çıkarttılar. İkinci yarı başladı dostlar. Benziyen anlamsız bir şekilde topu bırakıyor.
Cornelius. Sessizlik. Cornelius 1-0 önde Kopenhag. Zubir iyi orta. Garip bir kafa vuruşu. Ve 90 dakika 1-0'lık Kopenhag galibiyetiyle tamamlanıyor. Karabağ maalesef bu emperyalizme çok erken veda ediyor. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerime de tekrardan selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Eğer videoya like atmadılarsa like atmalarını da rica ediyorum. Benzia, Zubir ve Andreade de Kopenhag'a transfer oldu. Güncel 11'i de bu şekilde Kopenhag'ın. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Liverpool. Bakalım yönü neresi olacak? Sağ yukarı doğru gitti Liverpool. Paris Saint Germain'le eşleşti. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde dostlar. Szoboszlai Gakpo'ya bıraktı, Gakpo olmadı. Gravenberch çok net bir pozisyonu kaçırdı. Lobotka, Dembele, Kravishala vurdu, Alisson. Çok net bir kurtarış Alisson'dan. Kravishala kendisini affetmeyecek bu pozisyondan dolayı belki de. Vitinha bıraktı araya, Hakimi 54. dakikada attı golü Akraf. Donnarumma. Vitinha. Dembele olmadı. Ve maç sonucu Paris Saint Germain 1, Liverpool 0. Liverpool eleniyor, Paris galibiyetlerine devam ediyor. Salah, Van Dijk ve Alisson Becker de Paris'e transfer oldu. Ve güncel 11'i bu şekilde Paris'in. Paris inanılmaz güçlü durumda şu anda. Paris'te almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü ve sol üst tarafın tek hakimi oldu. Çark yeniden dönüyor, son 10 takım Sporting Lisbon. Yönü neresi olacak Sporting Lisbon'un? Sağ tarafa gitti. Bayern Münih ile eşleşti Sporting Lisbon. Güncel 11'i bu şekilde iki takımın da. Ve Gyökeres topun başında santrayı yaptı Sporting Lisbon. Harry Kane vurdu, Rui Silva. Hızlı başladı Bayern. Gyökeres, Neves, Neuer ve Gyökeres 1-0. Sporting Lisbon attı golü. Gyökeres. Kane, Musiala, Kane, Musiala, Olis, inanılmaz gol kaçtı Bayern Münih. Olis kaçırdı golü. Bayern Münih inanılmaz büyük bir pozisyondan yararlanamıyor. Sporting Lisbon taraftarları attığı golü sevinirken golle burun buruna kaldı Bayern Münih ama Olis değerlendiremedi. Pedro, Gyökeres vurdu, Neuer. İlk yarı bitiyor. Sporting Lisbon 1-0 önde Bayern Münih karşısında. Harry Kane vurdu, Rui Silva. Guerrero, Grotzka, Eric Dier vurdu. Quaresma'dan döndü. Diomande, Rui Silva, Sporting Lisbon savunması her şeyini koyuyor. Trinca, Federico Trinca olmadı. Futbol Manager'da çok sevdiğim bir isim kendisi. Atamadı reis. 18 yaşında falan keşfetmiştik herhalde. Harry Kane olmuyor. 90. dakikada çok büyük kaçırıyor Kane. Ve maç sonucu büyük sürpriz geliyor emperyalizmde. Sporting Lisbon 1, Bayern Münih 0. Bayern Münih eleniyor. Harry Kane, Musiala ve Kimmich Sporting Lisbon'a transfer oldu. Güncel 11'i de bu şekilde Sporting Lisbon'un. Lisbon'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark döndü, Basel geldi.
Aşağı indi, Barcelona ile eşleşti Basel. İki takımın güncel 11'i de bu şekilde. Bayern Münih fazlasıyla güçlü. Ama biliyorsunuz ki sürprizlerin oyunudur emperyalizm. Top Kevin Carlos'ta ve ilk yarı başlıyor, maç başlıyor. Rafinha, Lewandowski, Rafinha, Pedri, Olmo vurdu. Barisic. Uf, Hitz'ten müthiş bir kurtarış. Basel savunması direniyor. Bir daha izliyoruz pozisyonu. 17 metreden reaksiyon süresi sadece 0.67 saniyeymiş. Hitz'ten mükemmel kurtarış. Balde, Olmo, Rafinha, Pedri, Yamal 1-0 önde Barcelona 45+1'de Lamine Yamal atıyor golü. Lewandowski'yi bıraktı Rafinha 2-0. Lewandowski Rafinha'ya aldı at dedi resmen. Ve maç bitiyor 2-0'lık rahat bir Barcelona galibiyeti geliyor. Barcelona Basel'i çok rahat zorlanmadan geçmeye başarıyor. Şimdi Basel'in en iyi 3 oyuncusunu alacak Barcelona. Tahminime göre bu 3 oyuncu yeterli olmayacak Barcelona seviyesi için ama yine de biz transferini yapmış olalım. Shaqiri, Hitz ve Traore de Barcelona'ya transfer oluyor. Daha önce de söylediğimiz gibi bu 3 oyuncu da Barcelona seviyesinde olmadıkları için maalesef ilk 11'de forma giyemiyorlar. Haritanın da güncel hali şimdi bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım PSG. Bakalım kimle eşleşecek PSG? Aşağı indi ve Sporting Lisbon'la eşleşti PSG. İki takımın güncel 11'i de şu anda bu şekilde. Lobotka vurdu Rui Silva. Muhammed Salah, Van Dijk, Neves vurdu. Olmadı. Mşela. Lobotka vurdu Rui Silva. Dembele müthiş çalım ama Rui Silva var kalede. Lobotka. Dembele! Çatala aslı 1-0 önde PSG. Harry Kane bıraktı. Arroyo vurdu olmadı. Yerde Arroyo, hakem devam dedi. Gene vurdu, o da olmadı. Sporting Lisbon önemli bir pozisyondan da yararlanamamış oldu bu durumdan dolayı. İlk yarı bitiyor. Dembele, Salah, Kravishala. %100'lük gol pozisyonunu kaçırdı Paris Saint-Germain. Dembele geldi. Dembele, Rui Silva çıkardı. Dakikalar artık 80'e gelmeye başladı. Maç heyecanlandı. Oyun hareketlendi. Musiala aldı topu götürüyor. Harry Kane ve Gyökeres pas bekliyor içeride. Musiala'dan Gyökeres'e güzel pas. Gyökeres topu ezdi. Harry Kane araya bıraktı. Gyökeres tehlikeli pozisyon Paris için. Yine uzaklardan vurdu. Sporting Lisbon golle buluşamadı. Ve maç sonucu Paris Saint-Germain 1, Sporting Lisbon 0. Şimdi Sporting'in en iyi 3 oyuncusu da Paris'e transfer olacak dostlar. Kane, Musiala ve Kimmich Paris'e transfer oldu. Paris'in de güncel 11'i şu anda bu şekilde. Paris'te alanını büyütmüş durumda. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım yine Paris Saint-Germain. Bakalım ne tarafa gidecek bu Paris. Sağ yukarı gitti. Yon Sengalen'le eşleşti. İki takımın da güncel 11'i bu şekilde. Paris çok güçlü. Harry Kane'in santrada vuruşuyla beraber de zorlu maç başladı. Mendes, Harry Kane, Mendes vurdu, az farklı dışarı çıktı. Harry Kane, Dembele, Harry Kane, PSG kalenin içine giriyor giriyor geri çıkıyor dostlar. Kimmich Kane.
İlk yarı bitiyor. David belki de çok net bir pozisyondu. Maçtaki tek pozisyonuydu Sangalya'nın. Ousmane Dembele, Harry Kane'in asisti. Dembele atıyor, 1-0 önde Paris Saint-Germain. Harry Kane topu sol tarafa bıraktı Ousmane Dembele. Harry Kane aldı. Kimi? Ousmane Dembele. Ousmane Dembele olmadı. Ve maç bitiyor. Paris 1-0'la geçiyor rakibi Union Saint-Gallon'u. Ve bir galibiyet daha almış oluyor Paris Saint-Germain'in 4. galibiyeti olması gerekiyor bu artık. Burgess Castro ve maçı da alıyor Belçika temsilcisinden Paris Saint-Germain. Paris'te almış olduğu bu galibiyetle alanını bir kez daha büyütüyor. Son 6 takım artık. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Olympiakos. Yönü neresi olacak bakalım. Sağ tarafa gitti, Barcelona ile eşleşti Olympiakos. İki takımın güncel 11'i de bu şekilde şu anda dostlar. Top Lewandowski'de ve zorlu maç başladı. Gelson Martins, Yusuf Yazıcı Trivela'ya gönderdi. Az farklı dışarı gitti. Lewandowski, Lamine Yamal olmadı, imkansız neredeyse. Diaby geldi. Diaby boşluğu da buldu. Vuruş son anda. Lewandowski 80. dakikada atıyor. Robert Lewandowski affetmiyor dostlar. Lewandowski vurdu, Schmeichel zorlukla çıkarttı ama artık son saniyelere geliyoruz ve Barcelona korner kullanıyor. Rafinha kullandı korneri. Gelson Martins topu uzaklaştıramadı. Savunma uzaklaştırdı ve Barcelona 1 Olympiakos 0. Barcelona tur atlayan taraf oldu. Benzema, Kante ve Diaby de Barcelona'ya transfer oldu. Bu oyuncular maalesef Barcelona seviyesinde olmadıkları için Barcelona ilk 11'inde yer alamıyorlar. Haritanın güncel hali de şu anda bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Kopenhag. Aşağı indi, Barcelona ile eşleşti Kopenhag. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Larsson'un pasıyla da maç başladı. Larsson, Benzia, Larsson offside. Kopenhag geliyor gümbür gümbür ama hep offside'a kalıyor. Ve 90 dakika golsüz beraberlikte geçiyor. Çok kısır bir maçtı ve videonun başında da söylediğim gibi penaltılara geçiyoruz direkt. Benzia vurdu. Kaleci çıkardı Ter Stegen. Lewandowski topun başında vurdu, Ramaş çıkartamadı. 1-0 önde şu anda Barcelona. Dix vurdu. Ter Stegen bunu da çıkarttı. Barcelona'nın şansı çok yükseldi. Rafinha vurdu, 2-0 oldu. Bakalım neler olacak şimdi. Larsson sert bir vuruş mu? Yumuşak bir vuruş. Kolay bir gol Larsson için. Topun başında Lamine Yamal var. Lamine Yamal vurdu, 3-1. Elyounoussi. Elyounoussi sağ tarafa bıraktı plaseyi, bu sefer ters yatırdı Ter Stegen'i. Dani Olmo topun başında. Dani Olmo vuruyor, Barcelona penaltılarla da olsa Kopenhag'ı elemeyi başarıyor. Delne, Elyounoussi ve Folk da Barcelona'ya transfer oldu. Bu oyuncular yeterli seviyede olmadıkları için Barcelona ilk 11'inde yer alamıyorlar maalesef. Haritanın da güncel hali bu şekilde. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Paris. Sağ aşağı indi, PSV ile eşleşti Paris Saint-Germain. İki takımın güncel 11'i de bu şekilde dostlar. Maçı çok hızlı başladı Paris. 3. dakikada Harry Kane'in şutu kornere gitti. Dembele arkaya doğru çevirdi. Salah dokundu Benitez'den önce.
Mendes. Dembele vurdu. Benitez. Hakimi. Harry Kane vurdu Benitez. Dembele kimi araya bıraktı Benitez'den önce savunma. Dembele getirdi vurdu Benitez çıkardı ama. Evet, Kimmich'te kaldı Kimmich. Kolay bir gol. Hiç beklenmedik anda savunma hatası. PSV direnmişti ama Kimmich kilidi açtı. Paris Saint Germain 1-0'lık galibiyetle PSV'yi eleyip emperyalizmde yoluna dolu dizgin devam etmeye devam ediyor. Roten, De Jong ve Lang da PSG'ye transfer oldu. PSG de alanını büyütmeye devam ediyor. Son 3 takım artık Galatasaray, Barcelona ve Paris Saint Germain var haritada. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Barcelona. Bakalım yönü neresi olacak Barcelona'nın? Yukarıya gittiler ve Paris Saint Germain'le eşleştiler. Galatasaray otomatik olarak finale gidiyor. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Zorlu yarı final maçı başladı. Top Nuno Mendes'de. Pedri vurdu, Alisson çıkardı. İlk yarı golsüz bir şekilde tamamlanıyor. Lamine Yamal çok güzel vuruyor ama olmuyor. Uzaklardan bir vuruş, saçma sapan bir vuruş hatta. Dembele'den. Ve 90 dakika golsüz sonuçlanıyor. Galatasaray'ın finaldeki rakibi penaltılarda belli olacak arkadaşlar. Topun başında Robert Lewandowski var. Lewandowski vuruyor, 1-0 önde Barcelona. Harry Kane geldi, hızlı bir vuruş. Çok güzel vuruş Harry Kane'den. Rafinha geldi şimdi. Rafinha sağ aşağı çok güzel bıraktı. Ousmane Dembele bakalım nereye vuracak. Dembele çok sert bir vuruş. Kaleci yıkıldı Ter Stegen. Lamine Yamal geliyor. Plase'yi bıraktı sol aşağıya. Kimmich geldi. O da aynı yere bıraktı topu. Dani Olmo bir plase Panenka hatta Dani Olmo'dan. Lee Kang-in bakalım ne tarafa vuracak? Sol aşağı vurdu. Gol geldi. Pedri topun başında. Pedri sol tarafa rahatça bırakıyor. Barcelona 5-4 önde. Hakimi topun başında. Arkada taraftarlar sevinçli. Paris Saint Germain taraftarları çok gergin. Topun başında Hakimi var. Hakimi kaçırdı. Paris kurduğu kadroyla koca bir güçtü ama Ter Stegen topu çıkartıyor. Ter Stegen'in sevinci de şu anda karşınızda. Penaltılarla kazanan Barcelona oluyor dostlar. Muhammed Salah, Harry Kane ve Van Dijk de Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'nın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Haritanın güncel hali de şu anda bu şekilde dostlar. Barcelona bir dev, Galatasaray yanında küçük duruyor ama emperyalizmlerde biliyorsunuz kimin kime ne yapacağı hiçbir zaman belli olmaz. İki takımın güncel 11'i de şu anda bu şekilde. Ve zorlu final maçı Osimhen'in santrasıyla başlıyor. Başarılar Galatasaray. Barcelona hızlı geldi. Musiala vurdu, olmadı. Dani Olmo vurdu, attı. Musiala'dan hata mı geldi bilmiyorum ama 22. dakikada Dani Olmo'nun golü geldi. Barış geldi. Barış topu da getirdi De Jong. Yunus. Abdülkerim. Osimhen. Victor Osimhen. Beraberlik geldi. Osimhen attı 1-1. Mertens bıraktı. Osimhen vurdu Ter Stegen. Barış Alper. Osimhen. Osimhen vurdu Ter Stegen. Sanchez. Abdülkerim. Mertens. Abdülkerim vurdu. Korner kazandı Galatasaray. Mertens.
Torreira. Abdülkerim vurdu Ter Stegen. Pedri çok güzel pas bıraktı, Rafinha offside. Osimhen bıraktı. Barış Alper vurdu Ter Stegen. Galatasaray zorluyor da zorluyor ama olmuyor. Olmo'ya bıraktı Olmo. Çok net bir pozisyonda yararlanamadı. Maç berabere biterse penaltılara gidecek. Barış Alper Salah'a sert bir müdahale yaptı ama maç sona erdi. Ve şimdi penaltılara gidiyoruz dostlar. Penaltı atışları başlayacak şimdi. Topun başında Osimhen var. Karşısında Ter Stegen. Osimhen vuruyor. Şişeyi de uçuruyor. Harry Kane topun başında. Harry Kane vurdu, Muslera çıkardı, 1-0 Galatasaray önde. Morata! Alvaro Morata attı. Bakalım Muhammed Salah ne yapacak? Muhammed Salah sert vuruş köşeye çok güzel gönderdi Muhammed Salah. Lemina topun başında. Lemina vuruyor ve 3-1 önde Galatasaray. Rafinha şimdi. Rafinha vurdu. Muslera nasıl çıkartamadın onu Muslera? Ayağının altından geçti top. Salah'ı. Salah'ı çok tehlikeli pozisyon, Ter Stegen dokunamadı. Şimdi son penaltı olabilir belki de Muslera kurtarırsa. Dani Olmo topun başında. Dani Olmo. Plase bir vuruş gelecek. Dani Olmo vuruyor ve 4-3 oldu. Atarsa biter, Galatasaray şampiyon olur. Barış Alper plaseyi bıraktı ve Galatasaray sadece tek maçla şampiyon oluyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde yapılmıştı bu maç ve Galatasaray şampiyon olmayı bildi. Bir emperyalizm videosunun daha sonuna geliyoruz ve şampiyon Galatasaray. Haritanın güncel hali bu şekilde. Emperyalizmin şampiyonu sürpriz bir şekilde Galatasaray oluyor. Bu videoda bütün maçları oynattım, simülasyon yaptırmadım ve sonuçlar bu şekildeydi. Eğer bu video formatı da hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olup hype desteği gönderebilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye guys.